Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne ve Nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Casiye Suresi 3. ve 4. sayfada beraberiz. E, M, Mi sorusu. F, artık, öyleyse, işte gibi anlamı olan bir kelime. Ra'eyte, sen gördün demek. Efe ra'eyte, öyleyse gördün mü? Men, an, en, kimse demek. Burası men aslında. Ancak şurası i ile devam ediyor. Burada ni burada oluyor. Yani men ittahaze oluşunun sebebi bu. İttahaze edinmek. İlahehu, ilahı, yani ilahını aslında burası. Hevehu, hevasını ilah edinen kimseyi gördün mü? Ve edalle saptırdı. Hu, onu, Allahu, Allah onu delalete attı, saptırdı, sapkınlığa attı. Ale ilmin, ilim üzerine, bilgiyle ve hateme mühürledi. Ale hateme ale ile kullanılıyor. Sem'ihi, sem'ihi kulağı şeklinde kullanılıyor. Sem'i işitme, kulağını. Tabi burada sem'i şurası hu normalde. Ancak ale'den dolayı burası i'ye dönüştüğü için burası da hi'ye dönüşmüş. Sem'ihi kulağını ve kalbihi ve kalbini mühürledi ve ceale kıldı, yaptı. Ale basarihi gözü üzerine gışave bir perde çekti, bir perde yaptı. Fe yine artık peki men kim yehdihi onu doğruya erdirir, hidayete erdirebilir. Min ba'di, min danden, ba'di ise sonra anlamda, min ba'di dan sonra, min ba'dillahi Allah'tan sonra onu kim hidayete erdirebilir? E mımi sorusu. F öyleyse gibi. L tezekkerun, tezekkerun ibret alırsınız demek. L tezekkerun almazsınız. Ancak efele tezekkerun öyleyse hiç ibret almaz mısınız şeklinde bir soru. Ve galu dediler. M ille ile beraber kullanınca Ancak şudur ya da şundan başkası değildir gibi bir anlam söz konusu. Mehiye ille, bu ancak hayatına dünya. Bu dünya hayatımızdan başkası yoktur. Ya da bu ancak dünya hayatımızdır. Nemutu, ölürüz ve nahye ve diriliriz. Ve me yine devamında illa var. Ve me yuhlikune, bizi ille dehr, bizi ancak zaman helak eder, yok eder. Ya da bizi zamandan başkası yok etmez. Ve me lehum. Me'den sonra le yani li kullanılınca direkt yok diye çevirmek mümkün. Ve me lehum, onlar için yoktur. Bi, buradaki anlamıyla ilgili, alakalı demek. Bi ile, dade gibi bir anlamı da var. Ancak bizlerike bununla ilgili min ilm, ilimden yok. O zaman bununla ilgili onların bir bilgisi yok. İn yine ille ile kullanınca inhum ille yezunnun, onlar ancak zanda bulunuyorlar veyahut onlar zandan başka bir şeyde bulunmuyorlar şeklinde iki türlü çevrilebilir. Ve izle, izle dığında değil de tutle okunmak demek, edilgen, aleyhim onlara okunduğunda, eyetune bizim ayetlerimiz okunduğunda, beyinatin açık bir şekilde, mekâne, me ma me olumsuz anlamda, kâne d anlamda, mekân olunca olmadı. Hüccetuhum ya da bunu geniş zamanmış gibi çevirip olmaz. Hüccetuhum onların delilleri illa yani şundan başkası olmaz veyahut ancak şu olur diye çevirmek mümkün. M ille de aynı şekilde. Yani bu sayfada L ille, in ille, M ille'yi görmüş oluyoruz. En galu demek olur. Galu, galu tu yani bi. Şu tu bi ile kullanılınca getirin. Bi e b ine bizim atalarımızı getirin. İn kuntum, in sase. Kuntum tek başına siz idiniz demek. Burada ise anlamı olmayıp in kuntum siz iseniz yani sadıkîn siz sadık kimseler iseniz atalarımızı getirmekten başka bir şey olmaz ya da ancak atalarımızı getirin demek olur diye çevirmek mümkün. Gulillahu normalde burası kul, burası Allah lafzı olduğundan böyle sanki şurada i varmış. Gulillahu aslında kul Allahu şeklinde okuyuşta zamanla kulillahu bu şekilde dönüşmüş.
De Allah yuhyikum sizi yuhyi diriltir, hayat verir. Kum sizi diriltir. Summe sonra yumitukum sonra öldürür. Ya da bunu sizi diriltecek, size hayat verecek, sizi öldürecek. Summe daha sonra yecma'ukum sizi toplayacak. Gelecek zaman acak ecek diye çevirmek de mümkün. İle ae ile yevmil kıyameti kıyamet gününe la raybe şüphe olmayan fihi fi hakkında fihi şurası normalde hu ancak fi'den dolayı hi'ye dönüşür. Hakkında şüphe olmayan kıyamet gününde sizi toplayacak. Velakinne ancak velakinne ardındaki ismi sonraki ismi şu şekilde el yapıyor. Velakinne ekseran nas insanların çoğunluğu la ya'lemun bilmezler. Velillahi li için var anlamında aynı zamanda aittir. Mahsus olmak. Velillahi mulku semavati göklerin vel ard ve yerin mülkü Allah'a aittir ya da Allah için vardır. Ve yevme tekumu o gün tekumu saatu o gün kıyamet kopar ya da kıyametin koptuğu gün denilebilir. Kıyametin kopacağı o gün yine yevme izin bu da o gün anlamında. Yakseru hüsrana uğramak. Yakserul mubtilun bu batıla dalan kimseler, ayetleri boşa çıkarmaya çalışan kimseler hüsrana uğrarlar veyahut uğrayacaklar. Ve tara görürsün kulle ümmetin her bir ümmeti Casiye, bu Casiye suresi ismini buradan alıyor. Tabi Türkçe'de peltek ses olmadığı için Casiye diyoruz. Aslı Casiye diz çökmüş anlamında. Her bir ümmeti Casiye şeklinde yani diz çökmüş şeklinde bulursun. Kullu ümmetin burada kulle olunca nesne, burada özne olduğu için bu ifade kullu şeklinde oluyor. Kullu ümmetin tabi her bir ümmet derken ikinci kelime aynı şekilde kalıyor. Bakın burada da ümmetin, burada da aynı şekilde ümmetin. Tud'a çağrılır ile ae ardındaki ismi son harekesini iyili yapıyor. Kitabihe o kitabına çağrılır. Her bir ümmet. Şuradaki h onu anlamı katıyor. Yani ümmet derken müennes olduğu için bu şekilde h. Eğer müzekker bir kelime olsaydı kitabihi şeklinde değişirdi. El yevme bugün tuczevne Karşılık görürsünüz ya da karşılık verileceksiniz. Ma kuntum ta'melun yapmakta olduğunuz şeylerin karşılığını göreceksiniz ya da yapmakta olduğunuz şeylere karşılık verilecek diye çevirmek mümkün. Me şey kuntum tek başına siz idiniz. Ta'melune yapıyorsunuz. Kuntum ta'melune olunca yapıyordunuz. Me kuntum ta'melun yapıyor olduğunuz şeyler. Hâze bu kitabune bu bizim kitabımız. Yantiku konuşur aleykum size bilhak bi ile bilhak hak ile size konuşur. İnne şüphesiz biz kunne idik. Bakınız kuntum siz idiniz. Kunne biz. Nestensihu not etmek, kopyasını almak. Me kuntum yine şey kuntum idiniz ta'melun yapmakta olduğunuz şeyleri yazıyorduk, not alıyorduk, kopyasını alıyorduk. Fe artık emme a gelince ellezine an en amenu iman edenler ve amilus salihati salih amel işleyenlere gelince fe bu emmenin devamı fe ile. Bakınız burada da fe var ancak bu fe farklı. Bunun bu yüzden bundan dolayı akabinde devamında gibi anlamları olurken daha birçok anlam var. Burada ise şu kısımda emmenin karşısında, bu mesela menin de karşısında, bazen izenin, bazen menin karşısında, immenin karşısında olabiliyor. Yudhiluhum onları girdirecek, kabul edecek. Rabbuhum Rableri fi rahmeti rahmetine girdirecektir. Zelike bu huve anlam olarak o demek. El fevzul mubin bu açık bir nedir? Kurtuluştur. İşte bu apaçık bir kurtuluştur. Ve emme yine a gelince ellezine an en keferu inkar ettiler demek tek başına. Emmellezine keferu inkar edenler efelem e mumi fe öyleyse lem madımed demek tekun olmadı. Eyeti ayetlerim tutle aleykum tutle anlamsal olarak Okunur demek. Ama tekun tutle olunca tabi lemden dolayı okunmadı mı? Aleykum size. Fe bunun ardından ayetlerim size okunmadı mı? Okunmuyor muydu? Fe fakat istekbertum normalde burası. Ancak f'den dolayı festekbertum oluyor. Siz kibirlendiniz, büyüklük tasladınız. Ve kuntum, kuntum idiniz demek. Aynı zamanda olmak anlamında. Kuntum oldunuz. Kavmen kavim oldunuz. Mucrimin günahkar bir kavim oldunuz. Burada kavmen kuntumdan dolayı kavmen oluyor. Mucrimin de bir sıfat tamlaması. Burası kavmen olunca burası da mucrimine diye değişiyor. Tabi kuntum bir başka yerde ya da kâne fiili diyelim. Bir başka yerde bu tip kelimeler zaten bu şekilde de bitiriyor. Normalde mucrimune özne iken biliyoruz. Ve ize dığında diğinde gıyle denildiğinde inne şüphesiz ardındaki ismi sonraki ismi eyli yapıyor. İnne vaadallahi Allah'ın vaadi hakkun haktır. Ve saatu saat yani kıyamet la raybe fihe onda kıyamette şüphe yoktur denildiğinde kultum siz dediniz. Kultum şuradaki tum siz anlamı katıyor. Me mame olumsuz anlamda. Nedri nedri bilmek. Nedri biliyoruz. Me nedri bilmiyoruz. Messaat. Buradaki me ise ne anlamında? Messaatu yani kıyametin ne olduğunu bilmiyoruz. İnne zunnu in ille ile kullanmış bakınız. Biz zannen onu ancak zan biliyoruz. Onu zandan ibaret olduğunu zannediyoruz. Ve me nahnu bu m'den sonra eğer bi kullanılır ise direkt değil diye çeviriyoruz. Ve me nahnu biz nahnu müsteyqinin ona kati olarak da iman edecek değiliz ya da inancılar değiliz. Ve bede, bede görünmek demek anlam olarak. Lehum onlara göründü. Seyyiatü kötülüğü, me şey amilu yaptıkları şeyin kötülüğü onlara göründü. Ve haka kapladı. Bihim onları kuşattı, çevreledi. Me şey kanu onlar idiler demek. Yani kuntum siz idiniz. Kunne biz idik. Kanu onlar idiler. Bihi bu normalde yestehziune yani bir şeyle dalga geçmek derken bi ile kullanılıyor. İstihza etmek, alay etmek.
Ve burada da bi öne gelmiş. Yani bihi yestehzi'une bihi dalga geçtikleri, alay aldıkları şey onları kuşatı vermiştir, kuşatmıştır. Ve gıyle normalde denildi demek. Ancak bunu gıyle denilir diye çevirmek daha uygun olur. El yevme bugün nense, nense unuturuz ya da unuttuk, unutuyoruz. Nensekum sizi unutuyoruz. Keme, ke gibi, me ikisi beraber gibi diye çevirmek mümkün. M'nin mış, m'nin şey anlamda var. Nesitum unuttuğunuz gibi, unuttuğunuz şey gibi demek yerine unuttuğunuz demek daha uygun olur. Sizin unuttuğunuz gibi ligae kavuşmayı, yevmikum gününüze, haza bugününüze kavuşmayı unuttuğunuz gibi biz de sizi unutuyoruz. Ve me'vakum me've sığınılacak yer, varılacak yer. Kum sizin varacağınız yer, yeriniz ennâru ateştir. Ve mâ lekum buradaki men anlamı ise direkt l'den dolayı yok diye çevirmek mümkün. Ve mâ lekum sizin için yok. Min nasirin yardımcıdan yoktur. Tabi burada minde dan demiyoruz. Yardımcı yoktur şeklinde çeviriyoruz. Zelikum bunun sebebi bi ennekum manızdan dolayıdır. Bu dolay anlamda ennekum sizin ittehaztum alaya almanızdan ayatillahi Allah'ın ayetlerini huzuve tabi ittehaztum huzuve ile kullandığında alaya almak anlamında ve garrat kum sizi aldattı el hayatı dünya sizi dünya hayatı aldattı veyahut aldatmasından dolayıdır. Fe öyleyse el yevme le mame olumsuz anlamda yuhracune yuhracune çıkarılmak demek. Tek başına çıkarılır. La yuhracune çıkarılmaz. Minhe mindandan he ise o ondan ondan çıkarılmazlar. Ve lehum ve onlar yüste'tebun yüste'tebun onların razı edilmesi de beklenmez. O zaman şu şekilde ne oradan çıkarılır ne de onların razı edilmesi istenir diye çevirmek mümkün. Felillahi öyleyse ya da işte artık lillahi Allah içindir. Elhamdu. Hamd Allah içindir. Rabbis semavat göklerin Rabbi Allah. Ve Rabbil ardı yerin Rabbi Allah. Rabbil alemin alemlerin Rabbi Allah Allah'ındır. Allah içindir. Allah'a mahsustur.
Ve lehu yine onun için vardır. El kibriyâ'u büyüklük onun için vardır. Fis semavati fi dade fis semavati göklerde vel ard yeryüzünde büyüklük yalnız ona aittir. Ve huve o el azizu aziz kudreti daima üstün gelen el hakimu her işi hikmetli olandır. Rabbim yapmış olduğumuz hatalarımızı affetsin. Sadakallahu azim.